Arda arda iki tane video paylaşacağım. Hı hı. Burası oturma yerleri. Burası kız çocuğu, burası erkeğin. Salon. Buraya mutfak yapalım. E, mutfak yapacağım. Tabii ne yapacağım başka? Şimdi bu mutfağı şuna koyalım. Nereden olarak gri bir şey koyacağım. Şöyle şunu benzer. Bir grilikte ve buraya. Evet. Burası bu değil ya bu. Aynen bu. Evet bu. Bu daha güzelmiş. <laughs> Ben güzelliğine bakmam aslında ama bu sefer güzelliğine baktım. Nasıl mı güzel mi diye. Siz çok lazımsınız bana. İlk önce şöyle durduralım. Dolap. Dolap dolapta. Ee, e, tabak çanak için şey yapacağım. Yattığımız odadaki yataklardan alacağım. Ay, dolaplardan alacağım, yataklardan demişim. Gri güzel bir renk aslında, değil mi? Gri yapacağız. Easily. Şimdi böyle tek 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 yapalım. Aa bak bu çok güzel ama rengini beğenmedim işte. Uymuyor rengi. Şunu mu yapsam? Evet. doksan. Evet. Bu kadar burası. Şimdi dolabın içine yok tencereleri, tavaları yerleştirelim. Aa! Masa.
Şimdi ya olmuyor ki. Şu dolabı çekeceğiz. Bunu koyacağız mecbur eşya koymak için. Dolabı nereye koyacağız ama biz? Tencere. Dolap. Ee, arkadaşlar bence şey yapalım. Şunu bırakalım. Şöyle seni seni kompleden çöpe atalım. Yenisini alırız. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Üç. Ben ilk önce seni koyarım. Sonra ortaya seni koymam. Dolap buraya gelecek. Küçük bir şey de oraya gelecek. Şimdi bizim dolabımız dışarıda mı olsun? İyice sapıttım. Şurada bir tane küçük bir şey mi alsam? Son kararı bunu aldım. O, ona benzer bir dolap var ha. Var bu arada. Ay. Burası kapalı. Buraya perdeler koyalım. Görünmesin burası diye. Ya çünkü şey oluyor. Yapmazsak biraz kötü duruyor ve değişik duruyor. Şurayı şöyle yapalım. Şurayı da şöyle. Şura böyle kalsın. Burada böyle kalsın. Şöyle. Bak. Böyle. Ben niye burayı bu tarafı kapatacağız? Dur dur. Aa, aklıma bir fikir geldi. Sekiz şuraya. Tamam.
Yapacak ya. Ee, şimdi hemen yerleştirelim şuraya. Bir dakika ben yerleştireceğim, siz bir bekleyin. Evet, mutfağım bir yarım saat uğraştım. Burası böyle. Burası da böyle. Dolap da böyle. Ay. Elhamdülillah yapıyorum. Burası da giriş taraf. Oturma yeri. Bir saniye. Salon bitti böyle. Evet. De çok e, şu yer falan filan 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 falan filan işte. E, dilim dönmüyor. Konuşamadım. Şimdi şuraya yatak yapalım. Şuraya yanına bir tane sehpa koyalım. Ötekinin de yanına sehpa koyalım. Bir tane büyük bir dolap yapalım ama bayağı büyük olsun. Bunu yapalım mı ya? Yapalım. Yok, yapmayalım. Bunu başka bir şey için kullanacağız. Evet. iki kişilik şöyle bir dolap mükemmel. Tamam, bu anne ve babamızın dolabı. Ayağım acıdı. Evet, bek. Burası tuvalet yapacağım. Buraya kedi ve vesaire vesaire odası yapacağım. Demek. Evet, burası böyle. Burası ütüleme şeyi. Burası böyle. Burası kedi yerleri. Kedileri var bu arada. Şimdi kızların odasını yapacağız. Bekleyin hemen. Evet, kızların odası da böyle. Ve video bu kadardı. Bay bay.